Beni haber yapmış Oda T V. Biliyorsunuz İslam'ın en büyük düşmanıdır. Oda T V beni haber yapmış. Şeriatçı hoca laik hacıları cehenneme soktu. Aman Allah'ım. Laik hacılar, laik hacı diye bir şey olur mu ya? Laik hacı. Ya bir adam hem laik hem Müslüman olabilir mi? Laik ne demek biliyor musunuz? Allah'ım var ama bana karışamaz. Benim hayatıma, benim yönetim şeklime, ticaret hayatıma, cinsel hayatıma, zevk hayatıma karışamaz. Allah'ım var. Sıkıştığım zaman ondan yardım isterim. Allah'ım beni koru. Hastalığımı iyileştir Allah'ım. Günahlarımı affet Allah'ım derim sıkıştığım zaman. Ama kanunlarıyla benim hayatıma müdahale edemez. Laiklik bu demektir.
Ateş Hoca güzel anlatıyor.
Allah senin hayatına, yaşam tarzına karışamaz. Ya bir, bir adam hem hacı olacak, hem ben Müslümanım diyecek, hem de laikim diyecek. Olabilir mi böyle bir şey? Ya bir adamın ben hem Real Madrid'liyim hem de Barcelona'lıyım demesi gibi. Madrid'liyim ve Barcelona'lıyım. Olabilir mi ya? Bunlar zıt. Ben hem Fenerliyim hem Cimbomluyum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olamaz. İki zıt aynı anda o gece, aynı anda hem gündüzü yaşıyorum hem geceyi yaşıyorum. Yaşayamazsın. Dünyada böyle bir yer yok. Ya gündüzdür ya gecedir. Bunlar zıtlardır. Oda T V ne zaman reytinge sıkışsa benim bir videomu koyuyor. Hoca yine anlatmaya başladı diyor. Şeriatçı hoca, gerici hoca, İhramcızade İlim Yayma bizim dernek de gerici kurum. Kardeşleri de arada sallıyorlar kardeşleri. Gerici kurum, İhramcızade İlim Yayma Derneği denen gerici kurumda Kerem Önder denen e, şeriatçı hoca, Allah İslam düşmanlarının ağzından bizim şeriatçı olduğumuzu söylüyor mu? Şahit olun kardeşler. Şeriatçı. Şeriat eşittir nedir? Bir adam ben şeriatçıyım derse ben Kur'ancıyım demiş olur. Yani Kur'an'ın hayatıma müdahale etmesini istiyorum. Allah'ın hayatıma kanunlarıyla müdahale etmesini istiyorum demiş olur. Bir adam ben şeriatçı değilim derse ne demiş olur? Allah'ım var ama bana karışamaz. Vallahi billahi Mekke dönemindeki müşrikler de aynı şeyi söylüyordu. Onlara sorsan ki yerleri ve gökleri kim yarattı? Alemlerin Rabbi olan Allah derler. Ama bize karışamaz. Bize, bizim putlarımıza karışamaz. Ne farkın kaldı onlardan? Bu nasıl iş ya? Bir manşet atıyorsunuz, Oda T V. Onu da mı biz öğretelim ya? Bir hafta gelin fetva dersi vereyim size ya. Manşet atıyorsunuz, o bile saçma sapan. on, on dört yaşında ergenlere attırıyorsunuz. Laik hacılar diyor. Laik hacıların hepsini cehenneme soktu diyor. Aman Allah'ım ya. Dolayısıyla İslam'a düşman olanları dinlemeyeceksiniz. İslam'a dost olanları dinleyeceksiniz. Kafir sizin neyinizi taklit etti? Hristiyanlar, Yahudiler sizin Kadir Gecenizi kutladılar mı? Kadir Gecesi'nde ben sohbete gidiyorum. Bir Hristiyan geldi. Kardeşim Kadir Gecen mübarek olsun be. Hristiyan dedi mi? Kurban Bayramı'nda dur ben de sizinle beraber bir kurban keseceğim diye bir tane Hristiyan var mı? Kurban, ben de kurban keseceğim ya Kurban Bayramı'nda. Neyini kutladı senin bu Hristiyan? Sen niye onun bayramını kutluyorsun?
bir Ocak, Janus, January, Janus Roma tanrısıdır. Vatikan Roma tanrılarını da Hristiyanlığın içine koydu ki Romalılar da Hristiyan olsun. Ve nispeten başarılı oldu. Şirk inanışını, tanrı sayısını arttırdılar. Romalıları da Hristiyan yaptılar. Onlar Hristiyan olsun diye kendi dinlerini terk etmiş oldular. Şirk koştular.